Efendim? Evet, evet hatırladım Sinan Bey. Hastanede tanışmıştık.
Narin Hanım biraz konuşabilir miyiz?
Konu neydi?
Fırat Kazan. Fazla lafı dolandırmayı sevmem. Fırat Kazan'la tekrar beraber olmanız için size yardımcı olmak istiyorum.
Neden?
Çünkü Irmak'la ilgileniyorum.
Yani ben öyle ayak oyunlarıyla birisinin aşkını geri kazanmayı pek doğru bulmuyorum. Öyle biri değilim yani.
Ama ayak oyunlarına kurban giderek şu an büyük aşkınızdan oluyorsunuz.
Evet, haklı olabilirsiniz. Irmak'ın şeytani bir zekası vardır. Ama Fırat da öyle şekerle kandırılacak bir bebek değil, değil mi? Yani eğer istiyorsa. Onun seçimi, ne yapabilirim?
Fırat şehir dışında bir otel açacakmış. Irmak da ona bu süreçte yardımcı olmak istiyor. Bu evinde kaldığı dönemde bayağı bir yakınlaşmışlar.
Hı. Demek Irmak'a aşıksınız. Hem de onun adamısınız ve onun aleyhinde benimle iş yapmak istiyorsunuz.
Ben kimsenin adamı değilim. Sadece parayla profesyonel iş yapıyorum.
He, anladım. Fırat'ı geri kazanmak için ne kadar ödemem gerekiyor size?
Yanlış anladınız. Bu süreçte ben size ödeme yapacağım.
İlginç birisiniz Sinan Bey. Gerçekten. Irmak'la enteresan bir çift olurmuşsunuz aslında. Tabii eğer dikkatini çekebilseymişsiniz.
İlk etapta Irmak'la ilgili bomba bir haber vereceğim size. Maksat ayağınız alışsın.
Aa, neler olmuş ya? Deli olmuşsunuzdur kızım. Daha yeni kurtulmuştunuz dertten.
İşte sabah çıktı gitti ablam hemen. Uzaklaştırma kararı çıkartacakmış babam hakkında.
Heh. Yani. Olur mu öyle şey Allah aşkına?
Aman ne yapalım? Bizim de hayatımız böyle işte. Şöyle bir oh diyemedik.
Yok canım yok, değişecek o. Şimdi sana güzel bir iş bulacağız biz. Böyle sen de biraz hayatına dikkat edeceksin, geçmişe sünger çekeceksin. Şadiye, artık üzme ablanı. Bak şimdi herkesin morale ihtiyacı var. Şimdi bu evde sana şöyle güzel bir hoş geldin partisi yapalım mı? Olmaz mı? Ha?
Ay çok iyi olur aslında ha. Sermet abiye teşekkür için de iyi olur.
Olur, bence de olur.
Ha, merhaba.
Aa,
Geçmiş olsun diyeyim dedim.
hoş geldin.
Tamam o zaman. Şadiyeciğim ben gidiyorum canım. Ararım seni, konuşuruz organizasyonla ilgili. Narin'e selam söyle, ben ararım onu zaten.
E sen gitmeseydin, otursaydın birazdan gelir ablam ya.
Yok canım yok, benim işim var. Haydi bay bay.
Öf, öf yani Picasso ya. İnsan bir haber verir, bir arasaydın gelmeden önce. Ay kız kesin gene yanlış anladı.
Bana ne ya? Dünya yansa umurumda değil. Ne anlarsa anlasın.
Ay siz gene ayrıldınız mı be?
Kızım beni Sermet'le boynuzluyormuş Deniz.
<laughs> Ay yok artık. Sermet.
Savcılığa başvurdum. Birkaç gün içinde karar çıkması lazım. O babam olacak haydut eğer buraya girmeye kalkarsa ya da sana bana yanaşırsa hapsi boylar.
Ay hadi inşallah işe yarar.
Yarar yarar.
Ha Deniz abla geldi. Yarın benim çıkışımı kutlamak için bir parti verelim diyoruz. Ben herkesi aradım zaten.
Herkesi kimi aradın?
E işte Sermet abiyi aradım. O zaten şeref konuğumuz. Yani sonuçta bir nevi ona teşekkür için bir parti. Sonra Deniz abla zaten geliyor. Ha Zafer'i aradım. Zafer'e de teşekkür borçluyuz bir bakıma yani. Sonra Atıf'ı sen ararsın diye düşündüm. Fırat abiyi aradım. Ay böyle benimle bir manyak manyak tuhaf tuhaf konuştu. Ha zannedersem senin onu aramanı bekliyor. Ha sonra Picasso gelmiyor. Deniz'in onu Sermet'le boynuzladığı gibi böyle saçma sapan bir fikre kapılmış. Ayrılmışlar zaten.
Maşallah. Maşallah Şadiyeciğim, haberler sende.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.